H D P, evet Sayın Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi kapatılmalıdır. Çünkü H D P, P K K'nın siyasi bir partisidir.
M H P Edirne İl Başkanı Zakir Tercan, Aponun heykelini dikmek isteyen Selahattin Demirtaş teröristtir. Teröristlere arka çıkan bir vatan hainidir dedi.
P K K demek H D P demektir. H D P demek P K K demektir. Bu H D P'nin genel eş genel başkanı şu anda Edirne hapishanesinde yatmaktadır. Bu kişi bana göre teröristtir, teröristlerin de başıdır.
Tercan, C H P'nin yirmi dört milletvekilinin Edirne F tipi cezaevinde Selahattin Demirtaş ile görüşmek için Adalet Bakanlığı'ndan izin aldığını ileri sürerek P K K demek H D P demektir. H D P'nin genel başkanı şu anda Edirne cezaevinde yatmaktadır. Bu kişi bana göre teröristtir. Teröristlerin de başıdır dedi.
P K K kırk bin kişinin katilidir. Polisimizi şehit eden, askerimizi şehit eden, çoluk çocuğu gözünü kırpmadan vuran, kadın yaşlı demeden katliam yapan bir terör örgütüdür. Bu P K K küresel güçlerin de uşağıdır. Bu nedenle H D P dediğimiz parti kesinlikle P K K'nın bir siyasi partisidir. P K K'nın sözcülüğünü yapmaktadır. H D P'nin milletvekilleri, il başkanları, ilçe başkanları, bunların hepsi yargılanmalı ve hak etmiş olduğu cezayı da çekmelidirler. Çünkü Türk milletine çok büyük acı çektirmişlerdir. P K K demek H D P demektir. H D P demek P K K demektir. Bu H D P'nin genel eş genel başkanı şu anda Edirne hapishanesinde yatmaktadır. Bu kişi bana göre teröristtir, teröristlerin de başıdır. Selahattin Demirtaş konuşmalarında şöyle ifade etmişti. Biz Aponun heykelini dahi dikeceğiz. Aponun heykelini dikmek isteyen Selahattin Demirtaş teröristtir. Teröristlere arka çıkan bir vatan hainidir. Bu vatan haininin içeriden çıkması için mücadele eden C H P'yi de buradan kınıyorum.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi dört milletvekili Adalet Bakanlığı'nın sitesinden baktığınız zaman hepsini göreceksiniz. Teröristleri hapishanelerde ziyaret etmek için izin almışlardır. Bu teröristler P K K'lı, K B C'li, P Y D'li teröristlerdir. Bunları ziyaret eden de Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleridir.